Anda enkaz altından kurtuldu. 92 saat sonra mucizenin adı Asiye Sümbül. 67 yaşında kendisi, 67 yaşındaki Asiye Sümbül'ün çocukları bu noktada bir an olsun enkaz altından ayrılmamışlardı. Arama kurtarma ekipleri onun için mücadele ediyordu. Onu oradan çıkarmak için büyük bir sevinç var şu anda bu noktada. 92 saat sonra enkaz altından kurtuldu Asiye Sümbül ve şu anda Asiye teyzemiz de bulunduğu o karanlıktan, o noktadan, moloz yığınlarının altından ekipler tarafından çıkarıldı. Ambulansa şu anda elden ele taşınıyor. Bu noktada arama kurtarma çalışmaları saatlerdir devam ediyordu. Sevinci, alkışları görüyorsunuz. Tekbir sesleri yükseliyor. Sizler de şu anda Asiye Sümbül'ün ambulansa doğru taşındığını görebiliyorsunuz. 92 saat sonra yaşanan mucize, 92 saat sonra gelen güzel bir haber. Umutlarımız hala var. Enkaz altındaki diğer vatandaşlarımızın da yaralı olarak ve bir an önce sağ salim olarak çıkarılmasını temenni ediyoruz. Onlara da bir an önce ulaşılmasını temenni ediyoruz. Elbette ki enkaz altında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Jandarma arama kurtarma ekipleri bu noktada saatlerdir çalışmalarını yürütüyorlardı ve burada tekbir seslerini görüyorsunuz. Şu anda ekiplere bakın. Ekiplerin mutluluğuna bakın. Kameraman arkadaşım bir kez daha göstersin. Mutluluk bu noktada var. Evet, şu anda görüyorsunuz ekipleri de kameraman arkadaşım o noktadan benimle birlikte gelebilirse jandarma arama kurtarma ekiplerine doğru ilerleyeceğim. Onlarla da görüşmek istiyorum. Hemen onlara da soralım. Efendim, canlı yayındayız.
Bir yerde daha var. Onu da bakalım şimdi. Şimdi tekrar
Canlı yayındayız. Neler söylersiniz?
bir canlımız daha var. Tepki aldık ama başka bir noktada.
Orada mı var? Evet.
Başka bir noktaya
Bir noktada canlı daha var. Evet, şu anda bir canlı vatandaşın daha olduğunu müjdesini aldık aslında. O noktaya doğru gidiyorlar. Hiç de vakitleri yok. Çünkü hiç kaybedecek vakitleri yok. Bir an olsun.